Harikayım Aşkın Hanım. Bombe gibiyim. Siz nasılsınız inşallah?
İyi olmaya çalışıyorum.
Ben de çok iyiyim. Zımba gibiyim maşallah. <laughs>
Yapımcı gelmeyecek mi?
Bu aralar çok yoğun, katılamayacak.
Zor tabii o kadar alacaklıdan kaçmak. Murat Bey iyi bilir.
Mirkelam gibi bir gecede şöhret oldum ama işte nankör meslek. Şöhreti de kaldıramadım. Hakkınızı helal edin. Benim yüzümden işinizden oldunuz.
Abicim sen sıkma bu kadar kendini, hallolur ya.
Peki meslek hikayelerinin efsanevi ilk bölümünü izlediniz mi Ahmet Kural?
Yo, dün müydü o? Farkında değilim Murat Cemcir.
On yıl sonra ya bir Bayhan vardı, Semra Hanım vardı, Caner vardı. Bir de Sadi Celil Cengiz diye biri vardı. Ne yapıyordur bunlar acaba şimdi diyecekler muhabbet bittiğinde.
Kaçıncı oldu peki program? Ben bakamadım reyting sıralamasına Ahmet Kural.
Konuyu değiştirmesek.
Hakikaten kaçıncı oldu ya Murat Bey? Bak şimdi merak ettim ben ha. Aşkın Hanım siz biliyor musunuz?
Yirminci olduk.
Oha, iyiymiş Ahmet Kural.
<laughs> Yuh, süpermiş Murat Cemcir.
Biz de çok memnunuz. Güzel övgüler alıyoruz. Haftaya daha da yükseleceğinden eminiz. İlk bölümün günahı olmaz.
Of, of.
Arkadaşlar, bölüyorum ama sözleşmedeki fesih bedeli bölümüne bakarsak eğer on üç bölümün parası ödenir yazıyor. Biz bu miktarı yedi bölüm gibi makul bir miktara çekebileceğimizi umuyoruz.
Sözleşmeyi dikkatli okursanız Aşkın Hanım, taraflar fesih üzerinde anlaştığı takdirde on üç bölümdür yazıyor.
İki sözleşmenin de hak ihlallerine gelirseniz, bakın burada yazıyor. Taraflar anlaşmamasına rağmen iş akdinin işveren tarafından sonlandırılması halinde ödenmesi gereken tazminat miktarı orada yazıyor.
on birinci sayfa, alt taraflara bakarsanız. Kız uğur böcekli pastalar var. Böyle resmini yolluyorsun, aynısını yapıyorlar. Hem çok da ucuz. Onlardan yaptırsana. Ben kayulu yaptırdım.
Baz alınan gayrimenkul değerine binaen hangi gayrimenkulü baz aldığınızı gerçekten merak ediyorum.
İki sözleşmenin de sondan ikinci sayfasındaki üçüncü belgeye bakarsanız orada adresi göreceksiniz. Ya bizimki kayu mayu bilmez. Şöyle araba şeklinde falan yapmıyorlar mı?
Hmm.
Evet, küçük puntolarla yazılmış.
Evet, o adresteki gayrimenkullerden bahsediyoruz ki değeri iki yüz bin dolar civarı.
Adam başı iki yüz bin dolar tazminat istiyoruz. Bu tek taraflı fesih için.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır?
Küçük puntoları okuma alışkanlığınızın olmaması ne kadar kötü Aşkın Hanım. Araba ne hayatım ya. İstersen ev yaptır, bahçesine havuz falan koydur. O derece iyiler işlerinde.
Oğlum ne diyor lan bunlar?
<laughs> Dolar diyorlar oğlum, iki yüz bin dolar, havuz diyorlar, ev diyorlar.
Dolar anam yeşil yeşil.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Benim sözleşmemde de var mı bu tazminat maddesi?
Sizinle sözleşme yapmış mıydık Sadi Bey?
Yaptık tabii ya. Ne demek yapmış mıydık ki? Allah'tan her an yanımda taşıyorum da.
Sizin sözleşmenizde böyle bir madde olduğunu düşünmüyorum.
Ee, ben biraz müsaadenizi isteyeceğim. Geliyorum. Geliyorum.
Ya ablalar şuna bir baksanıza ya. Ha? Bir şey çıkar mı? Bak burada tazminat ahdi falan yazıyor.
İsmini bile yanlış yazmışlar ya.
Bu sözleşme geçerli değil. Tarih bile yazmıyor. Ee, canım o numarayı bana versene, çıkışta ben ararım onu.
Alo Salih abi, ben Ahmet Kural kardeşim. Ne haber abi?
La oğlum ne Salih la? Ananı babanı arasana, müjdeli haberlerimizi versene.
Ya oğlum nereden getiriyor bilmiyorum ama bu adamda acayip <laughs> var lan. Salih abi, akşama kutlama yapacağız. Ha, bir iki şişe bir şeyler ayarlayabilir misin abim?
Ya Ahmet'im ayarlarız ayarlarız koçum da ne olduysa nasıl olduysa kilo almam durdu benim ya. Sürekli kilo kaybediyorum. Kan kaybediyor gibiyim lan. Canım çok acıyor. Acaba ben hasta mıyım nedir? Yiyorum yiyorum kilo alamıyorum lan.
E abicim kötü bir şey mi bu?
Dört kilo kala sabitlendim lan. Acaba ideal kiloma mı ulaştım? Vücudum mu oturdu lan?
<laughs> Abi sen böyle de güzelsin de lan. De Ahmet, biz seni böyle seviyoruz de.
Murat abini görüyorsun değil mi Vedat? Para işte. Varlığı da bozuyor adamı, yokluğu da.
Sadece kusura bakma, şu an o kadar çok mutluyum ki senin acını paylaşamayacağım Vedat. Dolar kaç para oldu lan?
Düştü abi bu aralar. Sabah bir sekiz yüzdü.
Bana değil oğlum, Sadi abini anlat. Ondan bende iki yüz bin tane var lan. İnmek çıkmış bağ koymaz ki, olmayan dertten seni.
<laughs> Oğlum bir susun lan, adamı duyamıyorum.
Bak Ahmetciğim, eğer kilo alamazsam Salih abine dahili numarayı bilmiyorsan ulaşamayacaksın biliyorsun değil mi? Ayrıca bunun sporu var, içtiması var. Dahili numarayı bilsen bile ulaşamayabilirsin bana ha.
Salih abi sen kardeşini tanıyamamışsın ya. Sen şişeleri hallet, top bende. Hadi.
Evet arkadaşlar, yapımcımız da.
Bir dur aşkım, bir dur ya. Şekil yapma. Ya ben size yazılı tebligat yaptım mı?
Nasıl?
Bir saniye Ahmet Bey. Yapmadınız.
Yani benden size bu arkadaşları kovduğuma dair yazılı bir tebligat gelmedi.
Gelmedi.
E tamam o zaman. Ben de bu arkadaşları kovmuyorum o zaman. Buyursunlar, kalan on iki bölümü tamamlasınlar.
Ne diyor bu Tülay?
Melek bir şey desene, iki yüz bin dolar desene.
Tülay bir şey söylesene.
<laughs> on üç bölümü doldururlar. Ondan sonra tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Anlaştık?
Makuldür.
Buyur.
Anlaştık o zaman.
Ne oluyor oğlum?
Ama bu olmaz ki.
Oley! Şimdi onlar düşünsün.
Tamam o zaman. Çekimleri durdurun arkadaşlar için. Bir saat içerisinde Ahmet Bey'i, Murat Bey'i ve Şadi'yi sette istiyorum. Acilen. Emergency aşkın, emergency.
Vedat.
Zehra senin işini hallettim, rahat ol.
Arkadaşlara gidecekleri adresleri ver.
Görüşelim anlatırım.
Ha, tabii tabii.
Bitti kariyerim. Resmen bitti.
Ahmet.
Bu var ya bu. Yazılı tebligatı var ya sırf kağıt masrafı çıkmasın diye göndermemiştir. Hımbıl!
Canım, ben seni eve bırakayım mı?
Ha, bari bir işe yarayayım diyorsun değil mi Tülay? Olmaz, ben kendim giderim.
Ee ne demişler? Her işte bir hayır vardır.
Sadi!
Ah abi meslekler. Ben size şöyle adresleri vereyim.
Ben de o filmin ikincisini çekeyim. Şuradan adı almazsam şerefsizim.
Hangisini lan?
Kumburgaz adı yok mu şurada?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar